Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. İlahi hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, var ettin. Varlığından haberdar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen biz sevdiremeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, hatem-ü enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü salatu selam, tahiyyetü ikram ona, onun âl ve ashabına olsun. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim, rahmet ayından sonra ilk sohbetimizi inşallah icra edeceğiz. Bugün şöyle hasbihal etmek istiyorum. Her gün bir sahabeyi anlatıyorduk ama dün gece Gazze'deki bazı videoları izledim. Gerçekten Müslümanlığımızın hakkını verebiliyor muyuz? Biraz onunla alakalı kendi kendime dertlendim, tefekkür ettim. Şöyle beraber dertlenelim inşallah. Bir tane video vardı. Hani dedik ya rahmet ayı, mağfiret ayı, Ramazan ayı. Adeta Allah'ın bizi affettiği bir ay. Gazze'deki bir kardeşimiz şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi bu Müslümanlara rahmetini verme bu Ramazan'da diyordu.
Ya Resulallah bunlara şefaat etmesen diyordu. Çünkü bize yardım etmediler. Bizi bu halde bıraktılar. Bu da bizi ister istemez korkutuyor. Müslümanlık namazdan ibaret değil beyler. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bir bedevi geliyor, diyor ki ya Resulallah, yeni Müslüman olmuş. Tamam ben İslam'ı seçtim, ne yapacağım? Diyor ki namazını kılacaksın Resulullah. Orucunu tutacaksın, zekatını vereceksin ve cihat gerektiğinde de cihada çıkacaksın. Diyor ki bedevi, ya Resulallah namazı kılayım, orucumu tutayım, lakin benim deveciklerim kıymetlidir, çok fazla da değildir, zekatı veremem. Cihat riskli bir meseledir, cihada da çıkamam ya Resulallah. Allah Resulü'nün cevabı, zekat yok, cihat yok. Sen nasıl Müslüman olacaksın? Zekat yok, cihat yok. Sen nasıl cennete gireceksin buyuruyor. Kardeşlerim, bir Müslüman başını secdeden kaldırmasa, gece teheccüdlerine kalksa, orucunu tutsa ama kalbinde cihat adına bir duruş yoksa, Allah Resulü'nün hadisi, o ölürse diyor cahiliye ölümüyle ölür diyor. Bu milletten, bu ümmetten cihat şuurunu şimdiye kadar aldılar. Sanki cihat kelle kesmek. Cihat kurtuluştur, saadettir. Cihatsız saadet, mutluluk olmaz. Kimse kendini cihadın yoluna revan etmeden, o düşüncenin içine girmeden ben kulluğumun hakkını veriyorum diye bir düşünceye girmez. Rabbim bizlere o yolları göstersin. وَالضُّحَى وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Hani Efendimiz'e 3 yıl boykot yılları vardı. 3 yıl boykot yılı Resulullah'a ve Müslümanlara zulmettiler 3 yıl. Ve sonrasında Efendimiz Hatice'sini kaybetti. Ona destek veriyordu. Hani biz seni yolunu kaybetmişken biz sana yol göstermedik mi Habibim?
Seni yetim bulup barındırmadık mı biz senin? Hatice ile barındırmıştı Allahü Teala. Hatice'siyle desteklemişti. Aslında Allahü Teala desteklemişti. Amcası Ebu Talip'le bir anlamda himaye etmişti. Ebu Talip de vefat etti. Sonrasında Resulullah Taif'e bir yolculuk, dayıları vardı, akrabaları vardı. Belki dedi oradakiler iman eder dedi. O bunalımın içinden Resulullah ve Taif'e çıktı kardeşlerim. Taif'te de Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi o akrabaları o kadar rencide ettiler ki o kadar adam varken sana mı gelecekti peygamberlik dediler. Ve Allah, detaya girmiyorum, Allahü Teala o sıkıntılı bir süreçte Rabbisine şöyle dua etti. Ya Rabbi, beni kimlerin eline bırakıyorsun? Artık bu ağır yükü kaldıramaz oldum ey Allah'ım dedi. Sonrasında Cebrail aleyhisselam, istersen ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Kubeys dağını Allah Taif'in üzerine kapatıverecek. Yok, ben rahmet peygamberiyim. Addas'ın Müslüman olması, sonra Mekke'ye dönüşte Mutim bin Adi Mekke'ye giremedi. Detaya girmiyorum dedim ya. Oradakiler Mekke'ye de haber ettiler. Bakın, atalarımızın dinine karşı olan Muhammed bizim buraya da geldi diye Mekke'ye almıyorlar. Mutim bin Adi adında bir müşrikle Allah Mekke'ye girmesini vesile eyledi. Bir müşrikle yardım etti. Sonra dönüşte Cin Mescidinin olduğu yer vardır. İnsanlar sana inanmadılar Habibim ama binlerce, bir rivayete göre Nusaybin'den giden binlerce cin gitti Resulullah'a, orada iman etti. Müslüman oldu. Allahü Teala şöyle bir mesaj verdi. Habibim, Hatice'n vefat etse de ben seni Addas'la ikram ederim. Habibim, amcan Ebu Talip ölse de ben seni bir müşrikle bile himaye ederek Mekke'ye girmeni sağlarım. Sen bana dayan. Habibim, sen hepsine İslam'ı anlatsan da, insanların hepsi senden yüz çevirse de, sana inanmasa da ben senin önüne cinleri serer, onların iman etmesine vesile olur. Sen yeter ki bana dayan. Allah'a dayan. Ve kardeşlerim, Allah bize o Rabbisine dayanacak imanı nasip eylesin.
Onun için bizler hiçbir gücümüze değil. Bakın, Ramazan ayında Allah Bedir Savaşı'nın zaferini lütfetti. Ramazan ayında Allah Mekke'nin fethini lütfetti. Ama ne zaman sahabe bir gevşekliğe, biz sayacak çoğuz, Huneyn'de biz bunların üstesinden geliriz dediler. Allah hemen orada peygamberin olduğu bir orduyu bile hemen bir bozguna uğrattı. Niye? Niyetler önemlidir. Niyet. Büyüklüğü Allah'tan bileceksin, kendinden değil. Huneyn'de Allah hemen bir bozguna uğratıverdi. Neredeyse peygamberin çağrısıyla tekrar toplandılar. Onun için kardeşlerim, bizim hayatımızda tek sığınağımız, tek dayanağımız Allah Celle Celaluhu'dur. Kimseden, hiçbir yerden medet beklemeyiz. Allah bize bunu gösteriyor. Ve şu süreçte de üzerimizdeki yükler, üzerimizdeki sorumluluklar o kadar ağır ki Allah o sorumluluğun hakkını verecek yolları bizlere göstersin. Hepimiz kendimizden sorumluyuz. Müminler olarak hep öyle dua ederim. Ya Rabbi, bizleri kazandık derken kaybedenlerden eyleme. Bakıyoruz, bu sene mübarek beldelerdeydik. Milyonlarca Müslüman Kabe-i Muazzama'da namaz kılmanın yarışındaydı. Daha öne nasıl geçerim, nasıl namaz kılarım? Tamam, bunlar güzel şeyler. Allah Resulü 100.000 kat sevap diyor orada yapılan bir ibadete. Ama asıl ibadetin, asıl olanın evveliyat olarak yapacağımız işin de bir mazlumun zulmü olduğunda Allah Resulü Ramazan'da da cihada çıkmasını biliyordu. Ve o kadar Müslüman, milyonlarca Müslüman bir avuç Gazze'linin elinden tutamadı beyler. Ve bu neden? Dağınıklığımızdan. Hani Allah Resulü buyuruyor ya, bu şundan da kaynaklanıyor. 1400 yıl önce Resulullah şunu dedi. Sel suyunun üstündeki çel çöp gibi sürüklenip gidecekler dedi. Allah bizleri o sürüklenenlerden eylemesin. Bir hadisi şerifinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kutsi hadis, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah her dönemde dinine hizmetkar kılacağı fidanlar diker diyor. Allah her bir dönemde dinine hizmetkar kılacağı fidanlar diker.
Allah bizleri o fidanlardan eylesin. Ha, onu kim seçiyor? Allah seçiyor. Biz seçmiyoruz. Ben geldim, yok. Seni Allah seçtiyse, kendini o hizmetkarlığa adayabildiysen ne mutlu sana. Rabbim bizlere o Gazze'nin yolunu, şu dönemdeki bu imtihanın yolunu hakkıyla verebilmeyi nasip etsin. Ha, şunu da söylüyoruz, ümit varız. Rüzgar müminlerden yana, Kudüs fethedilecek. Ve biz onu göreceğiz inşallah. Göreceğiz ama biz bu işin neresindeyiz? O listede yer alabilecek miyiz? Hep o örneği veriyorum. Biz o listede olabilecek miyiz? O mücadeleyi vermemiz lazım. Burada hala İsrail ürünlerini alabilen adam cihadı anlayamaz. Evine hala boykot ürünlerini sokan adam cihadı anlayamaz. O listeye giremez. O mücadeleyi veremez. Allah Resulü hadisinde buyurduğu halde bir mümin bir bedene benzer. Bir uzuvda sıkıntı olduğunda diğer uzuvlar da o ateşi, o sıkıntıyı çeker dediği halde biz eğer Müslümanlar orada ölürken, sıkıntı yaşarken bizim hayatımız her şeyinde tıkır tıkır en ufak bir vicdani problem, üzüntü yoksa şöyle imanımızı ve müminliğimizi bir kontrol edelim. Tamam mı? Bir kontrol edelim. Allah bizlere o imanın, o kulluğun hakkını verebilmeyi nasip eylesin. Ve kardeşlerim, şu örneği de verip yavaştan bitirmek istiyorum. Bir hadis-i şerifi de sizlerle paylaşacağım. Nisa suresi ayeti celile 75. ayet mealini okuyorum sizlere. Size ne oldu da diyor Allah. Bakın bu ayet gerçekten üzerinde tefekkür edilmesi gereken bir ayet. Size ne oldu da Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar, bize tarafından bir sahip gönder, bize katından bir yardımcı yolla diyen çaresiz erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz. Tekrar okuyorum ayeti. Size ne oldu da Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar, bize tarafından bir sahip gönder, bize katından bir yardımcı yolla diyen çaresiz erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz. Ayet açık. Rabbim bunun hakkını verebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve kardeşlerim, Biliyorsunuz Hasan el-Benna gibi, Seyyid Kutup gibi ve Ömer Muhtar gibi her dönemin mücadelesini yapan insanlar vardı. Seyyid Kutub'u ipe götürürlerken diyorlar ki yanındaki kişi La ilahe illallah de. Kelime-i tevhidi hatırlatıyor. O mübarek de şunu diyor. Bana bak diyor. Ben o kelime-i tevhid için buradayım diyor. Şu anda. Ben o kelime-i tevhid için şu anda ipteyim. Bana anlatma onu. Şimdi biz burada zikrettik ama asıl olan dilimiz de o zikri yapacak. Ama o la ilahe illallah tevhidini hayatımızda her şeyle hakkını vereceğiz. Hasan el-Benna hakeza öyle. Ve Ömer Muhtar, Allah ondan razı olsun. İtalyanlar Ömer Muhtar'ı ipe götürürken anası, bacıları, eşi, çocukları kenarda hüngür hüngür ağlıyorlar. İtalyan komutan da tabii şöyle bir teklifte bulunuyor Ömer Muhtar'a. Diyor ki Ömer Muhtar, sana diyor bir 5 dakika müsaade edeyim, sana 5 dakika vereyim. Bir düşün, yaptıklarından pişman olduğunu söyle. Biz de diyor seni kurtaralım. Kurtul diyor. Ömer Muhtar'ın cevabı, mücahitlerin cevabı, sahabede düşünenlerin cevabı diyor ki bana bak diyor komutan, ben zaten kurtuldum diyor. Ben zaten kurtuldum. Ben buraya Allah için geldim, kurtuldum. O 5 dakikayı ben sana vereyim, İslam'ı anlatayım, sen kurtul diyor. Beyler, o 5 dakikayı ben sana vereyim, İslam'ı anlatayım, sen kurtul diyor. Aslında Gazze'de böyle, biliyor musunuz? Onlar kurtuldular. Onlar kurtuldular. O küçücük çocuklarda bile, hele bir tane çocuk babasının naaşının yanında şunu diyordu. Baba beni bir daha sabah namazına kim kaldıracak diyordu. Nasıl bir iman, nasıl bir yaşantı, nasıl bir çocuk yetiştirme. O çocukların konuşmalarını biz bile konuşamayız. Allah onlara öyle bir cesaret, feraset ve basiret vermiş. Nasıl bir evlat yetiştirdin ki küçücük çocuk Ben bir daha kime baba diyeceğim demiyor. Beni bir daha kim şuraya gezmeye götürecek demiyor. Baba bir daha beni sabah namazına kim kaldıracak diyor çocuk. Onlar kurtuldular beyler. Biz nasıl kurtulacağız bu sorumluluğun üzerinden? Ama şunu söyleyeyim, İnşallah yaşadığımız beldede bu cihadı, bu mücadeleyi de verebiliriz. Bunun da hakkını verebiliriz. Ve bunun hürmetine Allah bize o yolları gösterir. Ve biz hakkı her yerde haykıracağız. Ve bunun yanında meydanlara çağrılıyorsak meydanlara gitmek de bir cihattır. Boykot etmek de bir cihattır. Ve bu mazlumların sıkıntılarını gündemde tutmak da bir cihattır. Elimizden geldiği kadar. Ama asıl olan hakkıyla onların yoluna revan olabilmektir. Rabbim bizleri o yollara revan olabilenlerden eylesin. Sahabe-i kiramın İslamca düşünebildiği, İslamca yürüyebildiği o yollarda, o düşüncelerde olabilmeyi Rabbim cümlemize, evlatlarımıza nasibi müesser eylesin. O Kudüs'ün fethini Rabbim bizlere göstersin. O cihat meydanlarındaki şehadete erebilmeyi Rabbim bizlere göstersin, nasip etsin. Ve şunu söyleyeyim, hocam da ilahi ezgiyi okudu. Bu ezginin de bir hatırası var aslında. İki tane Bosna Hersek'e cihada giden iki arkadaşın hatırasıdır bu ezgi. Beraber cihada çıkıyorlar, mücadeleler veriyorlar. Her zaman hayatları aynı. Mücadeleler hep yan yana. Hastalansa beraber, yaralansa beraber ama Bosna Hersek'te birisi şehit oluyor. Diğer kalan kardeşi bu ezgiyi yazıyor. Beni bırakıp gittin diye, kardeşim diye. İnşallah bir daha bu ezgiyi böyle dinleyelim. Rabbim bizlere o kardeşliği cümlemize nasibi müesser eylesin. İslam'ın, dini mübini İslam'ın neferleri olabilmeyi, Allahü Teala'nın o diktiği fidanlardan olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Sallu ala Resulina Muhammed.
Buyurun aşk ile bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle Rabbim bu dünyadan göçmeyi cümlemize nasip eylesin. Hakka hak bilip hakka ihtiba eden, batılı batıl bilip batıldan da içtinab eyleyen kulların zümresine ilhak eylesin. Rabbim bizleri istediği kulluğun, istediği Müslümanlığın, müminliğin hakkını verebilmeyi ve Kudüs'ün fethini, o mazlumların elinden tutabileceğimiz günleri, imkanları bizlere nasip eylesin. Sadece kuru kuru dua etmeyle olmuyor. Tamam, dua edeceğiz ama fiiliyat yerinde de fiiliyata geçmek için de hazır bekleyeceğiz. Peygamberimiz Medine'ye hicret edeceğinde Hazreti Ebu Bekir'in haberi yok. Evine geliyor Hazreti Ebu Bekir'in. Hadi ya Ebu Bekir. Ne oldu ya Resulallah? Ya Ebu Bekir, yolculuk diyor. Medine'ye hicret. Öyle ağlıyor ki diyor Hazreti Ayşe annemiz, bir erkeğin o kadar ağladığını hiç vallahi görmemişti. Hazreti Ebu Bekir iki tane deve almış. Peygamberimiz Medine'ye beraber gideceğiz demediği halde hazırda bekliyor. Müslüman adam hazırda bekleyecek. Her şeyle. Bedenen, madden, manen, imanen. Aslında iman en başta. Hazır olacağız. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.